Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem ekonomik hem de oldukça lezzetli harika bir akşam yemeği hazırlayacağız. Yapımı pratik bu tarifi umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğimizin öncelikle köfte kısmını hazırlıyoruz. Ortalama yedi yüz gram derili tavuk göğsünü küçük küçük doğruyorum ve bu şekilde büyük bir mutfak robotuna alıp incecik olana kadar çektiriyorum. Tavuk eti yavan bir et olduğu için ortalama altmış yetmiş gram kadar minik minik doğramış olduğum kuyruk yağını da robotun içerisine ilave ediyorum ve incecik olana kadar çektiriyorum. Çektirdiğim tavuk etlerini uygun bir leğenin içerisine alıyorum ve geri kalan malzemeleri sırasıyla ilave ediyorum. Köfteyi lezzetlendirmek için bir adet büyük boy rendelenmiş ve fazla suyu sıkılmış soğan, üç diş sarımsak, iki yüz milimlik bardak ölçüsü ile yarım su bardağından bir parmak fazla galeta unu, beş altı dal ince ince kıyılmış maydanoz, baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ve çay kaşığının ucuyla yeni bahar ilave ediyorum ve içerisine yarım paket kabartma tozu ilave ettikten sonra maden suyu ile yoğurmaya başlıyorum. Bir şişe maden suyunun tamamını kullanıyorum. Ele yapışan bir kıvamda oluyor. Elinize yapıştıkça ara ara elinizi ıslatmanız yeterli olacaktır. Kolaylıkla yoğuracaksınız. Ortalama beş dakika boyunca köfteyi iyice yoğuruyorum. Evet, en az beş dakika boyunca yoğurdum. Mutlaka ara ara elimi bir kase içerisinde ıslattıktan sonra yoğurma işlemini kolaylaştırdım. Dilerseniz su yerine sıvı yağ kullanarak da aynı şekilde yoğurabilirsiniz. Şimdi köftenin üzerini bir poşet ile tamamen kapatıp hava temasını kestikten sonra köfteyi en az bir saat buzdolabında dinlendiriyorum. Köfte neredeyse bir buçuk saatin üzerinde buzdolabında. Şimdi köfteyi çıkarmadan üç adet orta boy patatesi soyup yıkadıktan sonra böyle bir sebze dilimleyiciyle çok kalın olmayacak şekilde dilimliyorum.
Lütfen patateslerinizi daha kalın dilimlemeyin, yoksa pişirirken zorlanırsınız. Şimdi patateslerin üzerine yarım tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı kekik, çok az olacak şekilde eser miktarda tuz ve karabiber ilave ediyorum. Son olarak üzerine bir iki yemek kaşığı ayçiçek yağı da ilave ettikten sonra hepsini birlikte harmanlıyorum. Patatesleri bir kenara alıp şimdi kullanacağım fırın kabını çok az yağ ile iyice yağladıktan sonra artık köftelere şekil vermeye başlayabilirim. Yeteri miktarda dinlenen köfte artık ele yapışan bir kıvama sahip değil, oldukça güzel dinlendi. Belli büyüklüklerde almış olduğum köfte harcından elimin içinde sıkıştırarak sonrasında yaslayıp kesmiş olduğum patateslerle aynı boyuta getiriyorum ve bu şekilde bir köfte bir patates olacak halde tepsiye yerleştiriyorum. Köfteyi şekillendirirken tavuk etinde böyle ince bir zar oluyor. O zarı mutlaka elinize geldikçe alın ki yerken sizleri rahatsız etmesin. Evet, artık yemeğimiz hazır. Tepsiyi tamamen doldurduk. Şimdi süsleme faslına geldi sıra. Bu şekilde gördüğünüz gibi çeri domateslerle süsledikten sonra orta kısmındaki kalan boşluğa patatesten artan parçaları yerleştiriyorum. Lezzet ve görsel vermesi için acı yeşil biber ve bolca domates ilave edip artık yemeğin sosunu hazırlamaya başlıyorum. Yemeğin sosu için uygun bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ve üç yemek kaşığı ayçiçek yağını ilave ediyorum ve yağ eridikten sonra içerisine bir yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı biber salçasını da ilave edip salça kokusu çıkana kadar yaklaşık üç dakika boyunca kısık ateşte kavuruyorum. Salça iyice kavrulduktan sonra içerisine iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Damak tadıma göre yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı toz biber ve yarım tatlı kaşığı kekik ilave ettikten sonra suyu kaynamaya bırakıyorum. Bu su oranı sizin için fazla gelebilir. Kullandığınız fırın kabına da fazla gelebilir. Ben bol soslu sevdiğim için su oranını bir buçuk su bardağı tuttum. Sizler bir su bardağı da kullanabilirsiniz.
Evet, sos kaynar kaynamaz ocağın altını kapatıyorum ve bu sosu yemeğin üzerinde gezdirdikten sonra yemeğin üzerini sıkıca kapatıp artık pişmek üzere fırına yolluyorum. Yemeğin üzerini mutlaka önce suyun altında ıslatmış olduğum yağlı kağıt ile ve sonrasında alüminyum folyo ile sıkı sıkı sarıyorum. Eğer bu şekilde kapatmazsanız köfteler çiğ kalacaktır. O yüzden iyice kendi buharında pişmesi için sıkı sıkı kapatmakta fayda var. Evet, önceden ısıtmış olduğum fırına artık yemeği yollayabilirim. Üstü kapalı kırk dakika, üstü açık yirmi dakika boyunca yemeği pişiriyorum. kırk dakikanın sonunda üzerindeki yağlı kağıdı ve alüminyum folyoyu alıp yemeği tekrar fırına sürüyorum. Ortalama yirmi dakika boyunca üstü tamamen kızarana kadar pişirmeye devam ediyorum. Üzeri açık bir şekilde yirmi dakika daha fırında bekleyen yemek oldukça güzel kızardı gördüğünüz üzere ve sosu da yeteri miktarda kaldı. Şimdi yemeği fırından çıkartıyorum ve sizlerle birlikte pişmişliğini kontrol ediyorum. Et sevmeyenler için ve farklı yemek tarifi arayışında olanlar için oldukça güzel bir tarif. İçi de dışı da çok iyi bir halde pişen köftelerimiz artık servise hazır. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.